Öncelikle herkese merhabalar. Siirt çekimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda Orhan Bey var. Orhan Bey merhabalar. Sizleri çok kısa tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz programımıza öncelikle.
Teşekkür ederim Siirt'e. Ee, ismim Orhan Elmas, e, inşaat mühendisiyim. E, iki bin yedi yılında mezun olduktan sonra e, birçok TOKİ ve benzeri şirketlerde kontrol mühendisi ve saha mühendisi, şantiye şefi yaptıktan sonra Siirt ilimize geldim. Siirt ilimizde e, yaklaşık iki bin on yılda, hemen hemen on yıldır burada ikamet ediyorum ve burada çalışıyorum. Buraya geldiğimde inşaat mühendisi olarak, şantiye şefi olarak çalışıyordum. Ve daha sonra burada e, kendi planlarımda e, kendi işimi yapmak gibi bir planım vardı.
Neden olmasın ki dediniz.
Evet. Evet, bu şekilde düşündük ve e, Siirt insanı, Siirt halkı e, beni tuttu, beni sevdi. Ve kendi şirketimi kurdum ve burada e, ilk önce e, kendi taahhüt işlerimi yaptım. Kadınlar yüzme havuzu ve spor kompleksi işine girdik. O ihaleyi aldık. O ihalede e, Siirt özelinde e, gelen e, misafirlerimiz gördüğü zaman buradaki projeyi çok beğeniyorlar. Yaptığımız işi çok beğeniyorlar.
Aslında kadınlara özel bir şey olması gerçekten güzel olmuş.
Evet, kadınlarımız için çok güzel düşünülmüş, çok güzel yapılmış. Ve biz de işin başında çok e, titizlikle durduk ve çok güzel bir iş çıkardığımıza inanıyoruz. Ve gelen e, devlet büyüklerimiz de bize çok teşekkür ediyorlar. E, bu o havuzu bitirdikten sonra e, Eskişehir'deki ihalelere baktık. Diğer illerdeki ihalelere. Eskişehir'de bunlardan bir tanesiydi. Orada e, iki tane iş bitirdik. Bir tanesi Astsubay Ordu Evi'nin e, resepsiyon bölümünün e, tamamının yapılması, iç mimarının yapılması, projelendirmesi yapılması ve e, yüz konutluk e, lojmanlarının onarım işini tamamladık. Bunları tamamladıktan sonra e, Eskişehir İnşaat Emlak Daire Başkanlığı de bizden çok memnun kaldı. İşin başında durduğumuz için, e, işi takip ettiğimiz ve işi çok kısa sürede teslim ettiğimiz için bizim tek farkımız diğer e, firmalardan herhalde öyle düşünüyorum. Çünkü e, bizim yaptığımız e, kurumlar öyle lanse ediyorlar bize.
Teşekkür ederiz. Peki Orhan Bey, kaç kişilik bir ekibiniz var?
Şimdi şöyle, e, inşaat sektöründe e, her zaman çekirdek sektörümüz bizim il dışında çalıştığımız için orada bir e, dört kişilik bir ekibimiz var. E, mühendislerimiz, mimarlarımız, e, muhasebe ekibimiz. İzmir merkezinde duruyoruz orada. İzmir merkezimiz var. Siirt'te de burada da yine dört kişilik bir ekibimiz var. E, zaman zaman işin yoğunluğuna göre bu daha da ço- çoğalıyor. Şu anda e, Siirt'te e, güvenlik yolu ve e, üst bölgesi yapıyoruz. E, Eruh bölgesinde. E, o orada şu anda çalışan e, arkadaşlarımız var. Yani işimiz yoğun olduğu zaman e, her zaman eleman e, tedariği yapıyoruz.
İzleyenler size nasıl ulaşabilirler?
İzleyenler bize e, şu anda e, yapım aşamasında olan internet sitemiz var. elmas tire insaat nokta com nokta tr. Bu internet sitesinden tüm iletişim bilgilerimize ulaşabilirler. Orada yaptığımız işleri takip edebilirler, görebilirler. Ve e, sosyal medya platformunda varız. E, e, Elmas İnşaat Siirt e, Instagram, Elmas İnşaat Facebook, Instagram ve LinkedIn'de e, bu adreslerden bize ulaşıp e, projelerimiz hakkında bilgi alıp ve e, şu anda yeni bir e, oluşum içindeyiz. E, Siirt ve e, diğer illerde. E, yapsat sektörüne girmeyi düşünüyoruz. Bu alanda da kendimizi ispat etmek istiyoruz. Yeni bir projeler, yeni şeyler için arkadaşlar için arkadaşların e, bize önerilerini gönderirlerse çok da memnun oluruz.
Çok güzel. Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Son olarak e, Elmas İnşaat olarak e, vizyonumuz e, ileri ve e, teknolojik olarak çok daha güzel binalar, estetik açıdan çok daha güzel binalar yapmak. E, Cumhurbaşkanımızın dediği gibi yatay mimariye e, gitmek, yatay mimari yapıp insanları daha refah seviyede, daha güzel binalara kavuşturmak.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah siz de e, hedeflediğiniz şeylere ulaşırsınız diyoruz Orhan Bey.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Programımıza renk kattınız. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Siz de buraya geldiniz. Bizi kırmadınız. Çok teşekkürler size ve ekibinize.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet efendim, sizler de kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız hepinizi bekliyoruz.